Kaplamalar doğru protez teknikleriyle yapıldığı zaman, yumuşak doku ile iyi bir uyum içerisinde yapıldıkları zaman çok doğal gözükürler, estetik olurlar ve çiğneme fonksiyonlarını rahatlıkla sağlayabilirler. Protez genel olarak sağlık, estetik, fonksiyonun birleşmesinden oluşan bir bütündür. Dolayısıyla estetiğin yanı sıra hastanın kaybettiği çiğneme fonksiyonlarının kazanılması, konuşma kaybının düzeltilmesi için de önemli fonksiyonları vardır. Her zaman için doğal dişler en sağlam olanlarıdır. Ancak bazı sebeplerle insanlar mevcut dişlerini kaybettiğinde yapılan kaplamalar da oldukça sağlamdır. Günümüz teknolojisiyle, materyallerin gelişmesiyle kaplamalar da uzun yıllar sağlıklı hasta ağzında kalabilmektedir. Mesleğimde on üçüncü yılımdayım. on üç yıldır kaplamaları uyguluyorum. Ee, tabii varyasyonları değişiyor. Metal destekliler, zirkonyumlar, zirkonyumun gelişmiş şu an monolitik zirkonyumlar, E M X'ler, bir sürü varyasyonları var. Çeşitli bir şekilde onları uyguluyorum. Kaplama aslında genel bir terimdir. Bazen e, hastaların estetik kaybında, bazen eksik dişlerin yerini doldurmada, bazen o dişi kanal tedavili olabilir, onu güçlendirmede, e, herhangi bir nedenle kaybedilen fonksiyonun yerini doldurmak için tercih ediyoruz.